Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde paragrafta düşünceyi geliştirme yolları ve anlatım biçimleri üzerinden soru çözümü yapacağız. Bildiğiniz üzere geçen hafta bununla alakalı bayağı uzun bir şekilde taktiklerini vererek bir dokuz on soru üzerinden çözümü göstermiştik. Bugünkü testimizde ise biraz daha böyle tekrara düşmeden geçen hafta derste anlatmış olduğumuz o tüyoları bizzat taktiğe uygulayarak yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, diyor ki, evet sorumuza geçiyoruz. Burada yollar sürprizlerle dolu. Ya bu parçanın anlatımı özellikleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşım. Baktığın zaman hemen anlatıma duygular katılmış, eksiltili cümleler, öneri nitelikli cümleler, anlamcı olumsuz cümleler ve varlıklar arasında benzerlik ilişkisi. Ya gözünü sevdiğim paragrafı baştan başa okumaktansa şu şıklardan birazcık gitmeye çalış. Anlatımına duyguları katan bir paragrafta sevgili arkadaşım şunu düşün. Önerinin olduğu bir yerde kendinin kişiselliği vardır. Yani A ve C kesinlikle aynı duyguları barındırır. Yani kişinin öneride bulunduğu bir yerde duygusunu da kattığını görmezden gelemeyiz. Eksiltili cümleler diyor. Hemen paragraf okuma, şöyle göz gezdir. Bak bakalım şurada üç nokta var. Arkadaşım cümleler dediği için birden fazla bulmam lazım. üç nokta var. O zaman B'yi deledim. E kaldım Denizli ve Edirne arasında. Diyor ki arkadaşım varlıklar arasında benzerlik ilişkisi kurulmuştur. Anlamcı olumsuz cümleler kurulmuştur. Paragrafı anlama maksatlı değil, hemen hızlıca devam ediyoruz. Benzerlik ilişkisi ya da olumsuzluğu gördüğüm yerde hemen eleyeceğim. Burada yollar sürprizlerle dolu. Akyazı ve Kuzuluk birkaç saatinizi alır. Hatta bu mevsimde Kuzuluk'a bir bütün gün bile ayırabilir. Kış öncesi dinlenme, enerji depolama, sonra yola devam. Taraklı ve Göynük muhteşem iki kasaba. Osmanlı döneminde yaşıyor sanki. Ha. Varlıklar arasında benzerlik ilişkisi kurulmuş mu? Evet. Osmanlı döneminde yaşamayla Taraklı'nın şu anki durumu arasında bir benzerlik kurmuş sevgili arkadaşım. O zaman Eyhan seçeneğini eledim. Kaldı Denizli seçeneği. Mevzu bu. Kaldığın şıkkı teyit etmek istiyorsan şöyle hızlıca bak. Olumsuz kökenli herhangi bir şey yoktur arkadaşım. Sorumuzun cevabı Denizli. Soru iki. Parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? Arkadaşım bir karar kıl. Olay paragrafı mı, bilgi paragrafı mı? Baktığın zaman sağlıklı beslenmek için bol miktarda sebze meyve yemenin yararları. Arkadaşlar bu bir bariz bilgi paragrafı. Peki hangisinden yararlanılmıştır diyor. Örnekler, karşılaştırma, sayısal veri benzetme, açıklama. Arkadaşlar bilgi metni mi? Evet, bilgi metni. Ama baktığın zaman sanki şöyle hızlı hızlı okuyoruz bakın, anlama maksatlı değil. Devam ediyoruz. Sağlıklı beslenmek için bol miktarda sebze meyve yemenin yararlarını göz ardı etmenin ve geleneksel beslenme tarzından vazgeçmenin yanlışlığını belirten uzmanlar şöyle diyor. Gelecek nesilleri tehdit eden sağlıksız beslenme sonucunda obezite ortaya çıkarken dünyada bir milyara yakın, bakın bir, her beş saniyede derken sayısal veri iki, on yaşından bahsetmiş üç, Belgisiz de olsa bir. Sevgili arkadaşım bir milyardan bahsetmiş, üç yüz milyondan bahsetmiş. Bunları rakamla yazsaydı problem yoktu. Cevabımız Ceyhan. Maksadımız şu olsun. Şıklara bakıyoruz. Ardından paragrafı anlama maksatlı değil, genel geçer paragrafa bir göz atıyoruz. Soru üç. Verilenlerden hangisi ağır basmaktadır? Karar ver. Bu bir bilgi paragrafı mı, olay paragrafı mı? İstiklal Caddesi'nde sıcak bir Temmuz günü. Arkadaşım bu bariz bir olay paragrafı. E bu bağlamda sevgili arkadaşım şunu ve şunu ben bizzat buradan elerim. Peki arkadaşım her betimlemenin içerisinde öyküleme, her öykülemenin içerisinde ise betimleme olduğunu unutma. İstiklal Caddesi'nde sıcak bir Temmuz günü. Geleneksel kıyafetli Maraş dondurmacısı. Arkadaşım bakın olay veriyor ama bir şeyleri tasvir ediyor. Uzun metal kaşık, niteleyici sözcükler ağır basmış. Bir cümle daha okusam yeterli. Arkadaşlar daha paragrafın dört beş cümlesinde betimleyici ögelerin burada ağır bastığını gördüm. Hiç okuma. Geç direkt. Üçüncü sorumuzun cevabı da Ayhan. Soru dört. Anlatımı ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Arkadaşlar bak bakalım, birinci kişi anlatım, öyküleme, koşul sonuç, devrik cümle, benzetme. Son gidişimde doktora uykularımın kesintili oluşundan, kimi ağrılarımdan yakındım. Arkadaşlar burada zaman ekleri var. Daha çok olaya dayalı bir paragraf mıdır bu? Evet. Arkadaşım devam ediyoruz şimdi. Bakın mevzuya bakın. Doktora ben gittim diyor, yakındım diyor. O zaman birinci kişi anlatımı eledim. Doğru mudur? Evet. Peki sevgili arkadaşım öyküleme diyor burada. Zaten bariz bir olay metni. E bunu deledin. A ve B kesin gitti. Koşul sonuç ilişkisi, devrik cümleler ve benzetme. Arkadaşım anlama maksatlı değil. Hızlı bir şekilde git bakalım. Doktor dikkatle dinledi beni. Kısa bir muayeneden sonra yakınmalarım hafifleyen belli belirsiz gülümsemeyle kaygılanmanıza hiç gerek yok. Bunlar sizin yaşınızdakiler için çok doğal demiş. Ardından da eklemişti. Maşallah turp gibisiniz. Yaşınıza göre çok iyisiniz. Çok iyi. Doğruyu söylemek gerekirse doktorun söyledikleri pek de sevindirmemişti beni. Bak yüklem sonda kuralsız. Yüklem sonda değil. Yaşlandığımı söylüyordu açıkça. Arkadaşım yüklem sonda değil kuralsız yani devrik. E, Denizli'yi deledim. Güzel kardeşim uzatmana hiç gerek yok. Koşul sonuç ilişkisi diyor. Koşul sonuç ilişkisi genellikle sevgili arkadaşım bilgiye dayalı paragraflarda sana konuyu verirken konunun sebebiyle sonucuyla, içeriğiyle, koşuluyla ilgili sana bilgiler verir. E bu bağlamda öyküleyici paragrafın olduğu yerde bunun yeri yoktur. Bu sebeple sorumuzun cevabı C seçeneğidir. beş. Bu parçanın anlatımında hangisinden yararlanılmıştır?
Eylül adada en güzel ay. Poyraz daha insaflı esiyor. Evet, bir olay metni midir? Evet, bir olay metnidir. O zaman şunu ele. O zaman şunu ele. Arkadaşım o zaman şunu ele. E, bilgiye dayalı anlama ait olan unsurları eledim. E kaldı ya öyküleme ya betimleme. E bak bakalım sevgili arkadaşım hangisi daha ağır? Sardalya kıyılara dönüyor. Bakın rüzgarın insaflı ezmesi Poyraz'ın. Ondan sonra sardalyanın kıyılara dönmesi. Göz alabildiğine uzanan yemyeşil bağlar. Ondan sonra sarı ışıklar. Ardından bakın ressamların tablolarındaki manzaralar ve benzeri sevgili arkadaşım burada tasvir unsuru bir hayli yoğun mu? Evet. O zaman cevabım Edirne seçeneği. Soru altı. Paragrafın anlatımında hangisinden yararlanılmıştır? Belli bir durumdan başlayarak sonlu sayıda adımda belli bir sonucu elde etmenin yöntemini tarif eden iyi tanımlanmış kurallar kümesine algoritma denir. Tanımlama var mı? Var. Evet. O zaman tanımlamanın olmadığı şıkları ben elerim. Ki zaten C'yi baştan elerim. Bu bir olay paragrafına ait unsurdur. Şu anda ya B diyeceğim ya da E ya da E diyeceğim. Arkadaşım burada algoritmayı vermiş. Hemen bir iki cümle şöyle bir oku. Algoritma bilgisayar programcılığının temelidir. Mantığa dayalı bir düşünme ve çözüm üretme metodudur. Baktığın zaman burada hızlı hızlı oku. Arkadaşım algoritmalar hakkında bilgi verdiğini göreceksin. Bence, bize göre, oysa, çünkü gibi gibi tartışmacı anlatımın unsurları olmadığı için burada E'yi deledim. Arkadaşım algoritma hakkında bana salt bir şekilde kendi görüşünü kabul ettirme gayesi olmadan bilgi vermiş. Direkt Denizli seçeneğini işaretle. Soru yedi. Anlatım ile ilgili hangisi söylenemez? Yalın bir anlatım benimsenmiş, benzetmelerden yararlanılmış, eksiltili cümleler, niteleyici sözcükler, öznellik. Bakın burada oyunumuzu oynuyor muyuz? Hazır mıyız? Öznelliğin ağır bastığı anlatım. Tamam. Öznelliğin ağır bastığı bir anlatım, niteleyici sözcükler, eksiltili ifadeler, benzetmeler ve yalın bir anlatım. Arkadaşım şu benzetme dediğin, şu niteleyici sözcükler dediğin, şu öznellik dediğin bunlar genelde sanatsal anlatımlara gider. E şıklara baktığında yalın bir anlatım benimsenmiştir dediğin, yalın anlatımın sanatsallığın olduğu yerde yolu yoktur. Bitti. Yolu bunların asla kesişmez. Paragrafa bakmadım dahi. Bakın. Benzetme, niteleyici ve öznellik bunlar sanatsallıktır. Bu bağlamda yalın bir anlatımın sanatsallık ifade eden yerde işi olmayacağı için ben hiç paragrafa bakmadan Ayhan seçeneğini işaretledim.
Ve sekizinci soru. Hangisine başvurulmuştur? Dil bir memleket içinden geçen akarsu gibidir. Evet. Dili tanımlamış. Doğru mu? Evet. Bir yandan o beldeye hayat verir, diğer yandan da yöredeki derelerden, çaylardan beslenerek tüm insanlığın ortak ürünü olan medeniyet ummanına ulaşır, katkı sağlar. Nasıl, nasıl ki akarsu hem içinden geçtiği beldeye hayat verir. Arkadaşım, dil ile akarsu arasında bir benzetme yapmış ve bunları birbiriyle ilişkilendirmiş. Sorumuzun cevabı Ayhan. Devam eden noktaları okuyacak olursan zaten dil ile ilgili ve akarsu ile ilgili benzetmelerden yararlandığını görürüz. Sevgili arkadaşlar, paragrafta anlatım biçimleriyle ilgili soru çözümümüz tamamlandı. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakınız.